Arkadaşlar ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Brawl Stars oynuyoruz işte. Ben de daha yeni yükledim. Adayla Çınar'la oynadım işte. Hatta bakın şurada arkadaşlar var. Burada Ada var gördüğünüz gibi. Burada Çınar var. Kruvasanlı Krubiye. Öyle. Son görülme. Arkadaşlar Çınar'ı son gördüğüm 2 saat önce. Adayı ilk gördüğümde 2 saat önce. Şimdi o zaman oynayalım. Ama ilk önce hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Bir saniye. Jessie'yi almama tam tamına biraz oynamada almam gerek. İstek atabilirsiniz. Kodum benim MIA123. Oradan bana istek atabilirsiniz. Aa, renk değişme var mı? Pembe yaptım. Evet, karakterim bu arkadaşlar. Karakterde şu an 3 tane karakterim var. Eskiden 32 taneydi. Evet, buradan yeni bir şeyler açılıyor işte. Bu plusmuş. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar böyle özel etkinlikler, hesaplaşma, savaş turu, elmas kapmaca var. Ben elmas kapmaca oynayacağım. Evet, oyna dedik. 10 elmas toplamamız lazım. Benim takımım bu. Aa, iki kişi şu an. Bir tek benim arkadaşlar Türk. Ninja. Anne. Anne. Ya ne ara öldüm abi? Ne ara öldüm ya? Neyse hemen arkadaşlar görüyorum. Şuradan şöyle vurdum. Ya elması alın ya. Elmas istiyorum ben. Tam hadi şeyini atayım. Oraya. Ki yakalasın. Çünkü yakalamadın onu. Abi bomba atıyor çocuklar. Gerçekten arkadaşlar çok heyecanlı bir oyun. Gerçekten. Ne oldu? İnternet kesildi arkadaşlar. Bir saniye. Ha, arkadaşlar girdi. Arkadaşlar girdi, korktum bir an ya. En baştan mı başlayacak dedim. Allah'tan başlamadı en baştan.
Ya çok teşekkür ederim. Beni geri baştan başlatmadılar. Biz mi kazandık? Evet biz kazandık galiba. Bakayım, evet biz kazandık. Arkadaşlar vuruşum 9632. Vuruşum. Benim Nitam var. Nita. Nitam var benim. Şimdi hadi bakıyorum. Bu ne ya? Şu anda adaylar göstermediği yerlere ben bakıyorum. Hiç göstermediler yani. Ama çok teşekkür ederim. Onlar sayesinde öğrendim. Aslında ben 3 yıl önce anaokulundayken oynuyordum. Şimdi aradan 3 yıl geçti bu yılı da sayarsak. Toplam ben 7 yaşındayım. Ay, pardon ne yazın? Ve 2. sınıfa gidiyorum. Oradasın, gördüm seni canım benim. Canım benim artık ne ara öldü? Ana. Ha, bizim bombamız. Bunu şu an kurmamız gerek. Ha, şunu almak zaten hepsi şey ya. Abi öleceğim. Yardım et. Şuradan şunu öldüreceğim. Bak yakınlaşın yakınlaşın abi. Evet, yakınlaş. Yakınlaş. Şuraya bomba atayım da görsünler. Ay bomba diyorum, ayıyı. Ya ayımı öldürmeyin ya. Ayım öldü. Of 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 of. Va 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 öldüm ya. Ama biz şu an çoğuz. Biz 8 tane toplamışız abi. Hayır ya, bana niye vuruyor? Abi hep bana vuruyorsunuz ya. Ya yeter ya. Vurmayın. Aa, elmas ben alacağım. Çekil çekil. Aldım. Aldım. Ölmemem lazım. Ölürsem elmasım gider. Valla. Ya geri sayım başladı. Elmas, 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 elmas. Ya sıkıştım kaldım abi. Şunu atsaydım ya. Kazandık mı? Yes. Kaç vurmuşum? Yo. 11.920 vurmuşum. Güzel. Arkadaşlar ben Nita'yı çok seviyorum çünkü ayısını çağırabiliyor. Çok seviyorum.
Heh. Arkadaşlar 1000 altınımız da geldi. O. Kaç altın? Buna karakter alabilir miyim şu an hiç, hiç bilmiyorum. Ha, elmas pardon. Elmasım yok ki benim. Ay buna tıklamışım. Elmas nasıl alınıyor da bilmiyorum. Aldım. Aa arkadaşlar Jesse'yi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Jesse'yi aldım. Bir sonraki de Poco'yu alacağım. Bir sonrakinde galiba. Değil mi? Tam okudum arkadaşlar, tamam. Sıradaki savaşçı Jackie'ymiş. Karaktere bakacağım. Aa, iki tane karakter geldi. Ben Jesse'yi kullanacağım. Ha, Jesse'nin yanında robot var. Aa, çok güzel. Tıkacağım. Jesse'yi çok beğendim arkadaşlar. Bir tur Jesse ile oynayacağım. Sonra Poco ile oynayacağım. Bizim okuldaki erkekler çok oynuyor. Brawl Stars. Ben de bilmiyordum. Bana da Çınarlar öğretti. Oo, çok iyi. Çok iyi abi. Abi çok iyi. Sadece canı çabuk gidiyor. Ben onu sevmiyorum. Ama neden anlamıyorum İngiliz var. Hep İngiliz, Rus bir şeyler. 900'den altına. Hiç. Hayır, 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 hayır. Şu anda ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Şöyle. Ya öldü. Engel X'e beni vurmuş. Şu yanda gördüm. Şu yan. Evet bakın Plio'yu öldürmüş bizim. Evet evet. Mavi takım geri sayım. Biz nedense hep mavi takım oluyoruz. Ya hayır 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 hayır. Hayır ya. Yeni gücünü ben bunu kullanamadım. Ben şu an anlamadım şeyi, Jesse'yi. Neyse. Tamam iyiymiş Jesse. Jesse iyi. Tam tamına 2815 vurmuşum. Kaç dakika oldu? 9. Son kaldı 3 dakikamız ya da 4. Arkadaşlar savaşçılardan şimdi Poco'yu kullanacağım. Bakalım Poco nasılmış.
Hep de artık PKX'de çekmeyeceğim. Aa, bu sefer de benden aldı iki tane yine Poco. Bunlar benim taklit ediyor. Aa, bunun nedense daha çok canı var. Aa, yeni fark ettim. Hep bunu anlamadım. Hangisiyim ben? Bu muyum? Ay, yeni fark ediyorum. İki tane var ya. Şu an oradasın, evet. Buradan fırlattım. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Yani. Poco'yu çok beğenmedim. Jessie daha iyiydi. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Ay, yanlış yere attım. Ay. Aa, bu daha iyi vuruyor. Nasıl olur böyle? Yandım arkadaşlar. Bizim orada bizim şey. Şöyle. Evet ya. Of. Arkadaşlar geri sayım başlayacak. Nasıl? Boşa gitti. Evet. Bak bak bak, orada duruyor. Yazık ya bu. Sıkıştırdık onu kenar. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır. Evet evet evet. Vurdum. Hayır. Nasıl vururum ha? Vuramam abi. Şunu kullanacağım artık, yeter ya. Öldürdüm. Nasıl ölmedi? Şunu öldürmeye çalışıyorum. Çok elması var. Nasıl? Bizde daha çok var. Elmas. Bizde 10 tane. Evet evet. Ama ben geriye doğru gidiyorum. Olmaz ki. Ay ya. Şu anda deli olacağım. Hiç beğenmedim bunu. Poco'yu hiç beğenmedim yani. Jessie şu ana kadar daha iyiydi.
Devam diyoruz. Oo! Kaç vurmuşum? 31 1 385 vurmuşum. Zır zır. Zır zır zır. Zır zır. Zır zır zır. Yeni gelmiş. Ne yeni? Bu mu? Ah. Ne? Takım etkinlikleri. 2 tane. Sıcak bölge. Şey oynarım durun. Arkadaşlar ben Jessie yapacağım ya. Jessie çok güzel. Jessie yükseltsem mi? Neyse seçeyim. Şimdi hemen. Evet. Buraya oynuyorum. Nakat. Arkadaşlar bence çok güzel oyun. Ay bir sürü çalılık var. Çok beğendim. Çalılıkla içinden geçince düşünsenize. Aa hiç geçmemişler. Bir tane buldum. Hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.